Fahrettin abi, e, daha önce bu şekilde e, bu aylarda filiz sürdüren bir ürünle karşılaşmış mıydınız abi? Rekor gelişim dışında e, böyle bir şey görmüş müydünüz?
Şimdi bak Özgür, bu yıllardan beri biz mesela bu işin içindeyiz.
Evet abi.
Çocukluktan beri.
Evet abi.
Şu tomurcukla mesela görüyor musunuz ya, bak şu tomurcukla hiçbir zaman bu Şubat ayında bu gözle meydana çıkmamıştır.
Evet abi. Hiçbir zaman görmedik diyorsunuz ama rekor gelişim sayesinde bu yıl gördük diyorsunuz.
Ha şimdi ha şimdi bu ne olur? Bu çiçeği normalde Nisan on beş dedim mi çiçeği açacak. E çiçeği açtığı zaman ne olacak bu?
Evet, evet abi.
Daha arada Mayıs ayı var. En baharın en şeysi. E şimdi bu en kısa devrede çiçeği açtığı zaman bu şeyi tohuru alacak.
Evet abi.
E tohuru aldığı zaman ne oluyor bu? Öteki ağaçla çiçeği açmadan bu e, atıyorum şaşma, he, şaşma gibi olacak.
Verimi geçiyor.
Evet, evet abi.
E şaşma gibi olduğu zaman ne oluyor? Senin ürünün burada yağmurlardan biraz daha işe alıyor.
Gıda.
Daha gıdalanıyor.
Anlıyorum.
E dediğin gibi önceki hasat denilen şey bu işte. Hem te, tez, tez geliyor, tez hasat şeysi.
İşin özü Fahrettin abi. İşin özü rekor gelişim. Gerçekten faydalı bir şey. Biz bunu rekor gelişim sayesinde gördük diyebiliyorsunuz.
Tabii muhakkak. Tabii. Tabii bu işte rekor gelişimin bir şeysi.
Anlıyorum abi. Sağ olun abi. Sağ olun abi.